Your might. Test your might.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Matematik dersine hoş geldiniz. Artık ne yaptık? İkinci ünitemize geçmiş bulunmaktayız. İkinci ünitemizin birinci konusu olan kareköklü sayıları göreceğiz. Biz öncelikle karekök ne demektir? Bunu görmeden önce tam kare sayı ne demektir? Tam kare sayılar nedir? Ya da diğer adıyla karesel sayılar ne demektir? Bir ona bakalım diyoruz. Bir tam sayının karesi olan sayılara tam kare sayılar deniyor. Ya da bu sorularda karesel olarak da geçebiliyor. Tam kare ile karesel aynı ifadedir. Bir tam sayının karesi olan sayılara denir diyoruz. Ve ne var? Tam kare sayılar negatif olamaz dedik. Burada örneklerimiz var. Dikkat ederseniz şurada 0'ın karesine geldi 0, 1'in karesine geldi 1. İşte 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Dikkat ederseniz bunlar zaten bu şekilde geliyor. Hangileri tam kare sayılardır? Şu sağ tarafta bulunanların hepsi birer tam kare sayıdır. Sebebi şu, mesela 324. 324 bir sayının karesi mi? Evet. O zaman 324 tam karedir. 100 sayısı bir tam sayının karesine mi eşit? Evet. O zaman 100 tam karedir. 25 bir tam sayının karesi olarak mı yazılıyor? Evet, ona mı eşit? O zaman 25 bir tam kare sayıdır diyoruz. Yani elimizdeki tam sayıların sırasıyla karelerini aldığımızda biz bunların nelerini buluyoruz? Tam kare sayıları buluyoruz. Ve geldik karekök alma ne demek? Karekök almaya bakalım şimdi arkadaşlar. Verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir dedik. Sembolü şu gördüğünüz arkadaş böyle bir ev yapıyor burada zaten. Okunuşu nedir? İçerisinde kim var? Sayı olarak x olsun. Karekök x diye okunur diyoruz. Derecesi 2'dir. Yani bu ikinci dereceden bir köktür. 2'yi göstermezler ama mesela şununla aynı şeye denk geliyor. İkinci dereceden kök. Zaten ikinci derece olduğu için biz buna karekök diyoruz. Şimdi karekök alma tam kare bulmanın tersidir. Karekök alma işlemi aynı zamanda alanı verilen bir karenin kenar uzunluğunu bulma işlemidir. Yani bize bir kare verecek. Karenin alanını verdiğinde biz direkt alanın karekökünü bularak karenin kenar uzunluğunu bulacağız diyoruz. Sonra ne var? Karekök alma işleminin sonucu ya sıfırdır ya da pozitif bir değerdir ama negatif olmaz. Yani sonuç negatif gelmez arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bazen ilk etapta şıklarda olabiliyor. Ve karekök içindeki tam kare sayılar karekök dışına tam sayı olarak çıkar.
Burada hemen dikkat ederseniz mesela karekök 0, karekök 1, karekök 4. Bunlar nedir? Zaten biz bunları biliyorduk değil mi? 0, 1, 4, 9, 16, 25. Biz bunların tam kare sayı olduğunu biliyorduk. İçeriye şunu soruyoruz. Hangi sayının karesi 0'dır? 0. O zaman hop bu dışarıya ne olarak çıktı? 0. Hangi sayının karesi 1'dir? 1'in. Hangi sayının karesi 4'tür? 2'nin. Hangi sayının karesi 9'dur? 3'ün. Gördüğünüz gibi dışarıya bu şekilde çıkartabiliyoruz. Tabii ki başka bir yol daha var. Onu da sorularda göreceğiz. Hemen işte bir tane soru çıktı karşımıza. Bakalım ne diyor burada bize. Alanı 49 birim kare olan bir karenin kenarı kaç birimdir? Arkadaşlar elimizde bir kare var. Ve biz bu karenin neyini biliyoruz? Alanını mı biliyoruz? Evet. Biz dedik ki eğer biz alanı biliyorsak kenar uzunluğu neye eşit olacaktır? Alanın kare köküne. Bakalım o zaman biz alanı ne olarak biliyoruz? 49 olarak vermiş. 49'u kök içerisine yazdık. Sonra şu soruyu soruyoruz içeriye. 49 sen hangi sayının karesisin diyoruz. Karşımıza ne geliyor? 7. Şimdi diyeceksiniz ki hocam eksi 7'nin de karesi 49 ama biz ne dedik? İçerideki sayılar negatif olmayacağı için. Bundan dolayı bizim işimiz hep pozitif sayılarla. Zaten biz uzunluk buluyoruz burada değil mi? Uzunluklarda negatif ne oluyordu? Negatif gösteremiyorduk. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Biz sadece pozitif olanları alıyoruz dedik. 29 adet birim karodan en az kaç tane kare çıkartılırsa bir kare elde edilir diyor. Şimdi arkadaşlar tam kare sayıları bir yazalım. 1'in karesinden 1, 2'nin karesinden 4, 3'ün karesinden 9. Bak tam kareleri yazıyorum. 4'ün karesinden 16, 5'in karesinden 25, 6'nın karesinden 36. Bu böyle devam ediyor mu? Evet. Benim elimde kaç tane var? 29. Yani şu aralıkta mı bu sayı? 29 sayısı bu aralıkta. Kaç tane çıkartılırsa dediği için benim zaten geriye doğru gitmem lazım. En az kaç tane dediği için benim kime yaklaşmam lazım? 25'e. 29'u 25 yapabilmem için kaç tane çıkartmam gerekiyor? 4 tane çıkartırsam tam kare bir sayı elde ediyorum dedim. Bu tür sorular da var. Kaç tane çıkartılırsa der ya da en az kaç tane eklenirse der. Eğer bana ekleme deseydi benim 29'u 36'ya tamamlamam gerekiyordu. O zaman ne yapardık zaten kaç tane ekleyeceğimizi bulabilirdik. Bu tür sorular geliyor. 144 sayısının değerini bulalım diyor arkadaşlar. Normalde bakın biz şunu sorabiliyoruz. 144 sen hangi sayının karesisin diye sorabiliyoruz. Ve artık ezberleyeceğiniz için 12 sayısının olduğunu biliyoruz. Yani 144 dışarıya 12 olarak çıkacaktır. Ama biz eğer hiç bunları bilmiyorsak ne yapacağız acaba? İçerideki sayınızın asal çarpanlarını bulabilirsiniz. 144 dediğimiz sayı. 2'ye böldük ne geldi arkadaşlar? 72. 2'ye böldük ne geldi? 36. Yine 2'ye böldük ne geldi? 18. 2'ye böldük ne geldi? 9. 9'u 3'e böleceğiz. 3. 3'e böldük ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Şimdi 144 yerine biz dikkat ederseniz şurası 2 üzeri 4 değil midir? Evet. Şurası da 3'ün karesi değil midir? Yani biz 144 yerine 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 ne yapabiliriz? Yazabiliriz dedik. Bakın aslında bizim yaptığımız olay şu. İçeride eğer çift kuvvetler varsa bu sayı zaten tam kare bir sayıdır diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi bizim kökümüzün derecesi 2 olduğu için biz içerideki sayıların kuvvetlerini tek tek 2'ye bölüyoruz. Mesela 2'nin kuvveti kaç? 4. 4'ü karekökün derecesi olan 2'ye böldüğümüzde ne kalacak elimizde? 2. Yani bu dışarıya artık ne olarak çıktı? 2'nin karesi olarak çıktı çarpı. 3'ün karesi var. 2'yi 2'ye böldüğümüzde ne geldi arkadaşlar? 3 üzeri 1 olarak kaldı zaten burası. 2'nin karesi nedir? 4. 3 üzeri 1 nedir? 3. 4 kere 3'ten ne geldi? 12. Demek ki 144 dışarıya ne olarak çıkıyormuş? 12 olarak çıkıyormuş. Eğer aklımıza gelmezse asal çarpanlarını ayırırız. Şöyle de diyebilirsiniz. 2 tane aynı sayıdan varsa bir tanesi dışarıya çıkar. 2 tane aynı sayıdan varsa bir tanesi dışarıya çıkar. Dışarıya çıkarttıklarımızın da hepsini çarptığımızda 2 kere 2 4, 4 kere 3'ten 12 değerinde bulabilirsiniz. Ya da içerideki çift kuvvetleri tekse zaten ne olacaktır? Tam bölünmeyecektir. Çift kuvvetleri karekökün derecesi 2 olduğu için tek tek 2'ye bölüyorum her defasında. Dışarı çıkanları da çarpınca karşıma sonuç geliyor. Ve arkadaşlar aynı şekilde bir soru dikkat ederseniz 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 4. Bunların tek tek değerini bulup çarpmaktansa biz şunu yapabiliriz. Çift kuvvet, çift kuvvet. Demek ki bu sayı tam kare bir sayı. 8'i karekökün derecesi olan 2'ye böleceğim. 8'i 2'ye böldüğümüzde ne geldi? 2 üzeri 4 geldi. Çarpı. 4'ü de 2'ye böleceğim. Ne geldi? 3 üzeri 2 mi geldi? Evet. Demek ki diyoruz bizim dışarıya çıkacak olan sayımız buymuş arkadaşlar. Bu şekilde de ne yapabiliyoruz? Sorularımızı çözebiliyoruz. Ya da işte burada daha tek tek ayırmanıza gerek yok. Zaten sayıyı ne yapmış? Bize ayırdığı için biz bir daha burada ne yapıyoruz? Parçalamıyoruz dedik arkadaşlar. Hatta mesela 2 üzeri 4 dediğimiz sayının değeri neydi? 16 idi. 3'ün karesi neye eşitti? 9'a eşitti. Burada çarptığımız zaman da ne gelecektir? 54, 144. Yani 144 sayısının karesini bulmuşuz. İçeriye atmışız diyor.
Karekök alma işlemi, tam kare sayıların ne olduğunu arkadaşlar dikkat edin. Tekrarınızı yapın. Bir sonrakinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.